Sırt göz yapacağız.
Adam sana inanıyor Allah Allah, neyin peşindesin hala?
Ee, nasıl kısıtlı moddan çıkılır yapacağız.
Yüzüm görmesin
Hemen giriyoruz.
Tamam tamam, ben öyle söylüyorum.
Çıkıyoruz.
Söyle bana. Hemen şık yani.
O zaman ben
Durun, tekrar girelim. Kaldıracağım. Arkadaşlar önce üç
Kim dedi ya?
ben bile karıştım.
Özür dilerim.
Kanalınıza giriyorsunuz. Şu ayarlara basıyorsunuz. Şu genele basıyorsunuz.
Eğer eski sevgilindeyse Ya ne alakası var?
Şurada kısıtlı mod.
Yanlışlıkla iki saat
Bence kısıtlı mod açıklı, size açıklı olacak, öyle açık olanları kapatacaksınız şöyle. Şurası. Eğer tabletten yapıyorsanız genele basmanıza gerek yok. Oradan gösteriyor.
İki dakika sonra gelsen ölürsün.
Videomuz bu kadardı. Durun. Videomuz bu kadardı. Hadi görüşürüz.
Anası işte tabii.
Durun.